Ay.
Samimi söylüyorum ya. Bak bizim çevre böyle.
Sana da deniz keyfi, bol maviş geceleri sunuyorum.
Deniz keyfi bol maviş geceler.
Şimdi eski şövalyene oturayım.
Vallahi nereden buluyorsun bu esprileri be?
Ya resmen kaseden atıyorum ha.
Aa, makyajın bakmış senin. Yüzün darmadağın.
Babanla konuşacağım. Oğlan bizim oğlan, tanıdık oğlan, fingirdeğin teki değer diyeceğim yalnız. Babanla konuşacağım. Oğlan bizim oğlan, tanıdık oğlan, fittireğin teki değer diyeceğim.
Ben on dakikaya buradayım. Gidip geleceğim.
Ya Burhan Bey ben sevmiyorum böyle gizli kapaklı işler ya.
Ya ne? Gizli kapaklı sevmiyormuş. Gerizekalı. İçeri
Vallahi emin olmanın tek bir kalıyor. Ee...
Ha, çekiştire çekiştire getirdiniz bir de.
Ne bir de? Ne bir desin? Ben diyeceksin, e, sanat galerisiyim diyeceksin. Öyle deme bence.
Zaten çekiştire çekiştire getirdiniz.
Yürü yürü o zaman.
Oho, senin işin bayağı zor. Yanmışsın sen ya. Reklam yüzünü yaptığın adamdan.
Siz sanatçısınız. Kalemi milletin orasına burasına bir s**sınız Allah çıkartamayız ha. Siniz Cüneyt Arkın hesabı o da komik olabilir şimdi geldi. <laughs> Nasıl bir kafa ya benimki?
Kafa ne ya? Pardon.
Benim odama alırlarken cak cak ötüyordun. Şimdi bir cak cak ötmüyor musun? Benim odama el elimden alırlarken cak cak öttün. Başını söyleyemedim mi?
Salmasa da sen kaçıver bence. Kaçıver.
<laughs>
Sen iste, bak daha nerelere gezdireceğim seni.
Şimdi geçen hafta buldum, size sunacağım. Katıla katıla bakalım katılacak mısınız?
Kış değil, geri. Süpermenler. Ha, şu mavi gözler.
Süpermenler bunun altında kalmaz. Bu lafların altında kalmaz.
Süpermenler.
Süpermen bunu kaldıramaz. Kaldırmamalı. S***nin ağzına.